Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden Mineral Today sitesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu sistem Tron bulut madenciliği üzerine kurulmuş bir sistem ve bu sistemle alakalı kanalımda bir adet video mevcut. Şu anda ikinciyi çekiyorum. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Açıklama kısmına verdiğim linke giriyorsunuz. Girdikten sonra sizleri sistem bu böyle bir kısma atıyor. Burada please enter your registered username kısmı var. Buraya dilerseniz direkt bir kullanıcı adı, dilerseniz telefon numarası girebilirsiniz. Şöyle bir sıkıntı var. Telefondan giriş yaptıysanız telefonda sadece numara girebiliyorsunuz buraya. O yüzden telefon numaranızı girmek zorundasınız. Fakat eğer bilgisayardan giriyorsanız buraya direkt Kripto Bell gibi örnek veriyorum. Buraya direkt isim de yazabiliyorsunuz. Burada cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Set your login password kısmına da sisteme giriş yaparken kullanacağınız şifrenizi belirliyorsunuz. Confirm your login password kısmına yine buraya yazdığınızı tekrar yazıyorsunuz. Set your transaction password'a da sistemden çekim yaparken kullanacağınız şifrenizi yazıyorsunuz. Submit registration dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Dilerseniz burada download app diyerek sistemin uygulamasını indirebilirsiniz. Switch language diyerek buradan direkt dilde değiştirebiliyoruz. User login kısmına basarak ben şimdi sisteme tekrardan bir girişimi sağlayacağım. Username kısmına kayıt olurken kullandığım kullanıcı adı, buraya da şifremi girdim. Login in dedim. Login successful dedi ve şu anda hesabıma girişimi sağladım. Hesabımda şu anda otuz iki buçuk tronluk bir tron birikimi olmuş. Bunu sizlerle birlikte çekeceğim. Ardından da sisteme yirmi tronluk bir yatırım yapacağım. Nasıl yatırım yapılır onu göstermek için. Bakın, çekim yapmak için buradan Withdraw Money kısmına basıyoruz. Currency Type kısmında da Select Currency kısmından Tron'u seçiyoruz. Burada zaten kaç Tron'umuz olduğu yazıyor. Withdraw Balance kısmına da ne kadar çekeceksek onu yazıyoruz. otuz iki nokta otuz beş varmış. Hepsini çekeceğim. Şimdi buradan Tron adresimi kopyalıyorum. Yapıştırdım. Pardon, buraya değil. Yanlış yere yapıştırdım arkadaşlar. Şunları hemen bir silelim. Tekrardan otuz iki otuz beş yazdım. Enter the wallet address kısmına cüzdan adresim. Buraya elleyemiyoruz zaten. Please enter the transaction, transaction password kısmına da siz sisteme kayıt olurken çekim şifresi belirlediğiniz kısma girdiğiniz şifreyi buraya giriyorsunuz. Transaction password'uma giriyorum. Determine dediğimde sistemden çekimimiz gerçekleşti. Görüntülenmesini bekleyin dedi. Şu anda sistemden çekimimiz gerçekleşti fakat daha yatmayacak. Biraz uzun sürebiliyor. Yani yaklaşık bir bir buçuk saat gibi bir süre olabiliyor. O yüzden şimdi ben videoyu durduracağım videonun uzamaması için. Ödeme geldiğinde tekrardan videoyu açacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu şekilde otuz iki buçuk tronluk ödememizi sistemden aldık. Çok kısa bir sürede geldi bu arada, onu fark ettim. E, normalde bu kadar kısa sürede gelmiyordu ve bugün şu anda çok kısa bir sürede yattı. Yani yaklaşık beş altı dakikada yattı. Normal şartlarda otuz dakikadan daha kısa bir sürede yatmıyordu. Gayet güzel oldu. Hem videoyu açma açısından da iyi oldu benim için. Tamam'a bastım ve şu anda hiçbir sıkıntı olmadan sistemden ödememizi aldık dostlar. Çok kısa bir sürede geldi. Ödeme hızlı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi tekrar bir anlatayım buradaki çekim olayını. Burada çekeceğimiz miktarı seçmeden önce coin'i seçiyoruz. Buraya çekeceğimiz miktarı giriyoruz. Buraya kendi wallet adresimizi, buraya da sisteme kayıt olurken açtığımız transaction password'u yani çekim şifresini giriyoruz. Determine dediğimizde sistemden çekim talebimiz gerçekleşiyor. Ve dediğim gibi yaklaşık otuz kırk dakikada geliyor.
Sistemin ana sayfasında burada takımımızın toplam C H cinsinden kazım gücü yer alıyor. Burada kendi personal, yani birincil şahıs olarak yatırım gücümüz gözüküyor. Burada da toplam Tron cinsinden değil mineral cinsinden yer alıyor. Fakat bu Tron olarak gözüküyor. Tron olarak çekiyoruz zaten. Burada da Tronlarımız gözüküyor. Ben şu anda yeni bir çekim yaptığım için herhangi bir Tron'um yok. Contact Customer Service kısmına bastığımızda burada sistemin support ile iletişime geçebiliyoruz. Hemen ana sayfaya geri döndüm. Recharge kısmına bastığımızda da buradan sisteme yatırımı gerçekleştirebiliyoruz dostlar. Şimdi ben sisteme yirmi tronluk bir yatırım yapacağım. Nasıl yatırım yapılır göstermek için. Buradaki cüzdan adresini kopyalamamız gerekiyor. Dilerseniz böyle kopyalarsınız. Dilerseniz buradaki copy butonuna basarak kopyalarsınız. Şimdi tekrardan Paribu'ya geri döndüm. Tron kısmına geldim. T R X check kısmına bunu yapıştırdım. Buraya yirmi Tron yazıyorum. Tron check dedim. Ve şimdi cep telefonuma bir onay kodu gelecek. Onun hemen ardından da mailime bir kod gelecek dostlar. Şu anda geldi kodumuz. Hemen buraya giriyorum. yüz on sekiz iki yüz otuz beş. E-mail kodu da hemen buraya gelecek. O da hemen hızlı bir şekilde geldi. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu tekrardan durduracağım. Paribu'dan ödeme çıktığında sisteme yansıdığında tekrar geleceğim. Ve yapmamız gereken adımları göstereceğim. Ardından zaten geri kalan her şeyi de anlatacağım. Dostlar yeniden geldim. Şu anda yirmi bir T R X'lik çekim talebimizin gerçekleştiğini söylüyor. Tabii yirmi bir T R X değil, bir T R X'e işlem tahsil ücreti aldı. Tamam'a bastım. Şu anda Mineral Today sitesine geri döndüm. F beş butonuna bastığımda sistemi şu anda yenilediğimizde bakın şu anda sisteme yirmi tronluk yatırımımızın onaylandığını görebiliyoruz. Şu anda Personal Computing Power kısmında on C H'lik hızımız var. Miner kısmına geliyoruz. Burada Mining Machinery Mall kısmına basıyoruz. Junior Miner kısmına basıyoruz. Bekliyoruz. Buradan direkt paket satın alımı yapabiliyoruz dostlar. Yatırdığınız miktara göre. Ben şu an yirmi tron yatırdığım için Mineral Junior Miner paketini seçtim. Burada yirmi tron Buy Now dedim. Tamam dedim. Ve Successful Purchase dedi. Şu anda yirmi tron yatırma işlemimiz sisteme geçti. Ve şu anda otuz C H'lik kazım gücümüz burada gözüküyor. Şimdi peki bu kazım gücü ne işe yarıyor? Kazım gücüyle nasıl tron elde ediyoruz? Onu göstereceğim. Öncelikle home kısmına geleyim tekrar bir. Buradan miner kısmına basıyoruz. Burada bakın one click extraction of mining machine revenue diyor. Buraya biz bastığımızda biriken topla biriken tronlarımızı buradan direkt buraya aktarabiliyoruz. Tabi bunun bir saati var. Bakın ben mesela buraya bastığımda altı otuz altı yazıyor. Yani akşam altıda ben buradan e, tronlarımı çekebiliyorum. Tronlarımı çektikten hemen sonra da zaten çekim yapabiliyorum. Ayrıca burada da satın aldığım miner paketleri de yer alıyor. Siz yatırımınıza göre buradan bakabilirsiniz. Mesela Nurture Miner var. Buna da mesela yine sıfır nokta sıfır otuz dokuz T R X veriyor saniyede. Yani günlük bir trona sıfır nokta sıfır otuz dokuz veriyormuş. Siz buradan hesabını yapabilirsiniz. Trainee Miner var. Bu mesela bir tron sıfır nokta sıfır kırk iki veriyor. Bunun da hesabını kendiniz yapabilirsiniz. Tabi bunların hepsinin minimum yatırım miktarları da ona göre değişiyor. Yani ben yirmi tronu buna da yatırabilir miydim? Hayır, yatıramazdım. Çünkü benim yatırım miktarım düşük.
Yatırım miktarınızı yükselttiğiniz sürece buradaki diğer paketlere yönelebilirsiniz dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Member kısmına geldiğimizde burada yine toplam Tron miktarımızı görebiliyoruz. Yine burada da gözüküyor. Burada kendi kazım gücümüz, burada takımımızın kazım gücü yer alıyor fakat burada gözükmüyor. Ana sayfada direkt gözüküyor, bakın görüyorsunuz. See the number of people in my team kısmına bastığımızda da burada toplam birinci kişiden kaç referansımız var, ikinci kişiden kaç referansımız, üçüncü kişiden kaç referansımız olduğunu görebiliyoruz. Sistemde referans kısmı bu şekildeydi. Press Release kısmına bastığımızda da sistemle alakalı burada bilgiler yer alıyor. Hepsine buradan bakabilirsiniz. Onun dışında About Us kısmına bastığımızda da yine sistemle alakalı bilgilerin yer aldığı bir kısım var. Burayı da kendiniz okuyabilirsiniz. Onun dışında Change Password kısmına bastığımızda da sistemdeki şifrelerimizi buradan değiştirebiliyoruz. Bakın burada mesela Transaction Code kısmına girdiğimizde buradan direkt çekim şifremizi değiştirebiliyoruz dostlar. Onun dışında burada bakın This is my basic information kısmında kendi kullanıcı adımız olsun. İşte hepsi burada gözüküyor. İlk ne zaman kayıt ettiğimiz kendimize gözüküyor. Miner kısmında My Miner kısmına bastığımızda yine kendi paketlerimizi görebiliyoruz. Mining Machinery Mall kısmında bu arada en yüksek pakette bize bir trona sıfır nokta bir tron veriyor. Yani siz düşünün. Mesela beş yüz tron attığımızda buradan çok yüksek miktarlarda yatırım alabiliyoruz. Tabii ki dediğim gibi buraya beş yüz tronu bu pakete yatıramıyoruz. Çünkü buradaki paketlerdeki minimum yatırım miktarları çok değişiyor. Yani bu çok yüksek bir miktara sahip minimum yatırım miktarı olarak. Bakın zaten burada aşağıda da gözüküyor. Burada otuz beş bin tronla aşağısındakiler Junior Miner paketine yatırım yapıyor. otuz dokuz bin tron da buraya, kırk iki bin tron burası, kırk beş bin tron burası, elli bin tron burası. Burası direkt zaten elli altı bin tron olarak gözüküyor. altmış bir bin tron, altmış beş bin tron, altmış sekiz bin tron, yetmiş iki bin tron, seksen bin tron ve doksan dokuz bin trona kadar çıkabiliyor buradaki minimum miktarlar. Hepsini burada kendinize zaten görebiliyorsunuz dostlar. Sistem bu şekildeydi. Sistemden gayet güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde ödememizi aldık. Zaten siz de gördünüz. Videomuz bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir videonun yatırım tavsiyesi olmadığını, bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda ben sorumlu değilim. Bunu tekrar tekrar size belirtmek istiyorum dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.